55 saniyede bugün Samsun'da ne oldu? İlkadım ilçesi Hançerli mahallesinde bulunan bir otoparkta müşteriyle otoparkçı arasındaki arbede sırasında her iki şahıs da aynı silahla vurulurken olay anı saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı. Samsun-Ankara Karayolu'nun iki yakasındaki 178 haneyi birbirine bağlayan yaya geçidinin yeni bir üst geçit yapılmadan kaldırılmasına karşı çıkan vatandaşlar karayolları ekibi geçidi yıkmasın diye 5 saat boyunca bekledi. Son 25 yılda dörtte birinden fazlasını kaybeden Ladik Gölü'nde sular çekildi. Bir zamanlar turist çeken göl artık inekleri çekiyor. Geçmişte yaşanan yeni stadyum yeri tartışmaları sırasında yapılan açıklamalardan dolayı Samsunlu taraftarlar Halit Doğan'ı eleştirmişti. Halit Doğan ise bu tartışmaların ardından birçok maçta protokolde yer almamıştı. Veysel Bilen yaptığı açıklamada Samsunspor'un şehre aşılanmasıyla ilgili Büyükşehir'in bugüne kadar yaptığı çalışmalara teşekkür ederek geçmişte yaşananlarla ilgili Halit Doğan'dan özür diledi.